Geldi, geliyor, gelecek derken sonunda Hollanda semalarında kar göründü sayın seyirciler. Evet, şaka bir yana arkadaşlar, gerçekten birkaç gündür kar yağacak diyordu, meteoroloji uyarıyordu. Yani ben de yağar geçer tutmaz diyordum. Ama çocukları az da olsa sevindirecek kadar kar yağdı burada. Ve biz yokken de çıkmışlar. Şu kadar, bu kadar karı siz mi biriktirdiniz?
Evet.
Ey maşallah.
Top, küçük topu böyle yuvarlayıp
Azmin elinden hiçbir şey kurtulmuyor.
şunları, şunu mu?
O topu siz mi yaptınız?
Evet.
Şuna bakar mısın? Bizim küçük sıpalar neler neler yapmışlar.
Biz sıpa değiliz bir kere. Evet. Biz güçlüyüz.
Şimdi beni çağırdılar bu arkadaşlar. Dediler ki baba biz böyle kocaman top yaptık. Ama kardan adam için biz bunları nasıl birleştireceğiz bilemiyoruz. Bize yardım et dediler.
Yani bunu üstüne koy.
İşin e, gerçeği itiraf etmem gerekirse ben de bu topları nasıl birleştireceğim? Hadi birleştirdim diyelim.
Hayır, birleştireceğim derken üstüne koyacağım.
Nasıl üstüne koyacağım ama dağılmadan tutacağım, bir arada tutacağım ben de bilmiyorum. Şöyle yapmamız lazım. Sanki bir yine şöyle yerde zeminde kar varsa daha kolay olur bizim için.
Ne? Tamam.
Tamam.
Şu, şurada mı yapayım? Ne yapayım?
Şunu da mı siz yaptınız?
Evet. Evet. Küçüğü.
Bu ne? İsmi var mı bu küçük?
Bunun, bunun adı Tombiş.
Minik.
Tombiş. Hayır, ben öyle bir şey koymadım.
Tombiş. O zaman pamuk.
Pamuk.
Şey yapalım.
Pamuk sanki güzel.
Tamam, yorumlarda yazsınlar o zaman.
Yumuş. Yumaş olsun bir şey. Yumaş.
Biz, biz yumaş diyoruz.
Ben yumaş diyoruz.
Siz ne diyorsunuz peki? Yorumlarda bekliyorum. Evet. Şunu evet yorumlarda bekliyorum.
Aslında
Aslında dahası yapmıştık. Biraz daha güzel yapmıştık ama şimdi biraz yere devirmişti. O yüzden
Ne yapacağım şimdi ben bunu?
şimdi şunu şöyle buraya, böyle bu tarafını buraya yerleştireceğiz.
Hı hı. Onu bu tarafına yerleştirsek sanki.
Olur. Sen de yapabilirsin.
İşte dağıtmadan tutabilecek miyiz bakalım. Hoppa. Kız bu kadar kar siz ne ara topladınız böyle ya? Oldu mu?
Oldu.
oldu.
Şimdi biraz da şuraları böyle gerçek kardan damlıyoruz.
Evet arkadaşlar, bayağı güzel oldu.
Şimdi en
Ah ah, şu çocuklardaki heyecanın yarısı bende olsa keşke. Ama aynen küçükken de biz de böyleydik ya. Şu kar yağdığı zaman ne kadar çok seviniyorduk.
sen de istersen biraz kar topu oynayalım ha?
Babalarına kar topu atan gençler.
Ne ya, atamaz mıyız?
Böyle bay tam yuvarlak yap da ay tam yuvarlak. Ben de birazcık
Hayırdır ya, bu kilise niye bu kadar çanı çalıyor? Daha önce çalmıyordu. Aa, bugün e, unutmazsak saat tam on ikide arkadaşlar. E, bugün bir Nisan. E, her ayın e, ilk pazartesi miydi? Yoksa yo, her ayın ilk günü.
biraz oldu da.
Her ayın ilk günü saat on ikide arkadaşlar e, burada sirenler çalar. Artık İkinci Dünya Savaşı'ndan beri kalan bir gelenekmiş. Gelenekten ziyade sirenlerin çalışıp çalışmadığını kontrol etmek adına saat on ikide e, sirenler çalacak. İnşallah unutmam. Size de e, göstermek istiyorum bunu. E, ilk başlarda gerçekten ben de bir ne oluyoruz gibisinden bir endişeye kapılmadım değil. Fakat e, daha sonra öğrendim nedenini. E, inşallah bakalım e, saat on ikide unutmazsak size de sirenleri dinleteceğiz.
Getir, getirsene burun yapalım.
Evden havuç getirir misin diyeceksin. Bu birincisi.
Baba.
İkincisi, sen niye getirmiyorsun? Niye ben getiriyorum?
Evet.
E çünkü sen eve gideceksin.
Yo, gideceğimi kim söyledi? Ben sizi izleyeceğim.
Oh yeah. O zaman
Ay bir dakika birazcık. Biraz
şuna da ağız yapmak lazım.
ağız yapsak. Zeytinden ama zeytin pek de kalın değil. Taştan yap.
Taşla yapalım daha iyi.
Taşa o zaman biz e, üç tane taş alalım. Hadi gel burada.
Önce biriniz ha-, e, havuç almaya gitsin.
Ben sen git, sen git.
Tamam ben tamam ben havuç tamam ben havuç almaya gidiyorum. Sen şey yap. Üç tane taş.
Ya şaka bir yana, e, hakikaten karın yağması iyi oldu. E, geçtiğimiz Mart ayında üç hafta, üç hafta mıydı? Yani üç hafta kadar bayağı bir, e, hava sıcak geçti. Yani tam yağmur mevsiminde havanın bu kadar sıcak geçmesi ve neredeyse hiç yağışın düşmemesi, e, açıkçası, e, buradaki insanları da bir hafiften endişeye sevk etti. Aha, malum burası, e, tarım ülkesi. E, suya, e, ihtiyaç duyuyorlar. Azıcık bir su, yani yağış oranında bir düşüş olduğu zaman bunlar bir endişelenmiyor değiller. Tabii ben tam anlatırken maalesef, e, bunların şey dev-, devrilmiş, e, kardan adamı. Oğlum şöyle, e, baksana. Böyle bir şey getir. Bizim kürek vardı ya. Şurayı biraz bir tıraşlayalım. Tamam mı? Şurayı bir tıraşlayalım. Onun üstüne de öyle tam sağlam bir şekilde yerleştirelim. Sen evden bir kürek de getir. Kürek gibi bir şey varsa onu getir.
Bahçeden.
Ha, bahçeden kürek getir. Kendiliğinden düştü. Evet, tam yerine oturtamadık.
Ne diyorduk? Ee, burada da yağış oranı on, e, düştü geçen yıla oranla. Biraz acaba ne oluyoruz? Kurak, e, bu sene kurak mı geçecek derken bu karın yağması e, insanlara, özellikle çiftçilere bir rahat nefes aldırdı. E, kar biliyorsunuz, e, eskiler derler ya, kar berekettir. E, suyu bir kere e, tutuyor, e, toprağı nemlendiriyor. E, o yönüyle e, karın yağması iyi oldu. E, işin şakası bir yana gerçekten e, hiç kar yağmamıştı. Yani düşün, Aralık, Ocak, Şubat, hadi Kasım'da da e, artık mevsimler değişti. Kasım'da kıştan sayıyoruz. Aralık, Ocak, Şubat hiç kar yağmadı. Hiç kar yağmadı. E, Mart'ta da yağmadı. Mart'ta zaten neredeyse hiç yağmur bile yağmadı.
Versene şunu tutsana be.
Ve bugün bakıyorsunuz Nisan'ın biri ve her yer bembeyaz.
Bravo.
Böyle bir başlayalım.
Evet, güzel çekme. Aşağıdan değil buradan aşağıdan.
Tamam. Sonra şunu bir tanesini
Ben sana yardım edeyim istiyorsan.
birleştir.
Orada bir bakayım.
Ya da şöyle direkt böyle üstüne.
Ya da şey yapalım. Yuvarlak değil.
Köpek bizi korkutmasın. Heh, bunu böyle biraz böyle bir şey yap babacığım. Böyle bir bütün halinde getirin. Bir tane daha böyle bir top getirin. Dur dur. O değil. Yeniden bir bütün yapın. Tamam.
Arkadaşlar ya da benim aklıma bir fikir geldi. Top yapmayalım da hani top belki bozulur diye. İlk başta bunu biraz büyütelim. Şöyle ya, yanlarına koyacağım tabii ki de. Sonra da üstüne yine bir top yaparız. Ama ilk başta bunu güzel bir şey yapalım.
Hadi bakalım. Bakalım nasıl e, yuvarlatıp büyütüyor. Vedat'ı izliyoruz. Vedat'cığım keşke bu azmini derslerde de gösterebilsen.
Ben bütün şekilde yapmadım.
Çocuk ya. Çocuk her yerde çocuk. Ama maşallah ha. Vedat bayağı topladın. Şimdi onu sürükleye sürükleye yine oraya getir bakalım.
Getirelim de. Evet arkadaşlar, şu an altını destekliyorum. Destek. Tamam boşver, onu siz daha sonra.
Destekliyorsun, evet, destekliyorsun altını.
Çünkü sonra bitiren galiba bizim sorunumuz oymuş. Çünkü yani bir de altına çok koy, kar koyamadık. Ama şu an böyle Şimdi destekli için daha iyi. Şimdi yakından yapalım.
Evet. Vedat hadi. Ne oldu? Ağırlaştı mı?
Bayağı ağırlaştı.
İyi de Hacı abi ben onu nasıl kaldıracağım?
Kaldırarsın.
Tamam Vedat, bu kadar yeter.
Kaldırar mıyım?
Aha.
İyi hadi bakalım.
Sen büyüksen.
Kaldırır mıyım? Kaldırırım.
Evet, hem de
Hem daha, hem de daha şu kadar şuradan yuvarlaya yuvarlaya gele gele bu kadar büyük yaptığına inanamıyorum.
Biz de inanamıyoruz. Evet, Vedat buradan böyle dolana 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 toparladı. Azmin elinden hiçbir şey kurtulamıyor.
Ay bir dakika.
Vedat sen git iki tane de zeytin al.
Daha ne?
E, gözleri için zeytin lazım.
Tamam.
Ama sağlam bir zeytin. Şuradan ben
Heh, oraya yap bakalım. Dikkat et düşme.
şöyle.
Gülsena senin botların yok muydu? Sen niye bu ayakkabılarını giydin?
Botlarımı bulamadım.
Ha, botların çatıya kaldırmış olabilir annen. Nasıl olsa artık kış bitti diyerekten. E, hakikaten de
Ne bitmiyor. Ya ilkbahar geldi arkadaşlar. Biz hiç kardan ümitli değildik. Şi- şimdi kar yağdı. Ben şu an aslında donuyorum ama şu an donuyorum.
Allah yüzümüze baktı değil mi? Bu sebi sıbyanların dualarını Allah kabul etti, geri çevirmedi.
Evet. Şöyle şu an arkadaşlar destek, yani şey yapmaya, sağlam yapmaya çalışıyorum. Şöyle şöyle yapalım.
Aferin sana.
Şöyle. Hadi sana babam bir soru yapalım. Sizde de kar yağıyor, yağıyor muydu?
Kızım e, şeyde Türkiye'de bayağı bir kar yağdı. Geçen hafta birkaç hafta önce karlıydı. Mehmet Mehmet deden şey yapmıştı ya.
Peki küçükken? He.
E, fotoğraflarını atmıştı ya. Her tarafta kar, kar yağıyordu.
Ha, evet. Peki sana bir şey söyleyeceğim. Sen de küçükken kardan adam yapabiliyor musun?
Oo. Hatırlamıyor musunuz? Daha biz Türkiye'deyken bir kardan adam yapmıştık. Hani Adana'da Adana'da kardan Mehmet koymuştuk.
Evet, fotoğrafını gördüm. Fotoğrafını gördüm.
Mehmet dedenizi.
Evet ama onunki daha büyük.
Evet arkadaşlar, şimdi babam o kar topuyu şu kar topunun üstüne koyacak.
Evet.
Haydi.
Hayır hayır.
İşte geliyor.
Hadi
Ya Allah.
Geliyor. Ve geldi.
Şu an çok yana koyma.
Arkadaşlar.
Gibi gibi. Buna bence bu da bu asıl gövde bu oldu.
Gibi.
Bu sanki ayaklar oldu. Bu gövde oldu. Buna böyle bir küçük bir baş lazım.
Evet. Aha.
Ondan sonra tam kardan adam olmuş olacak.
Ha, havuç da burada. Zeytinleri
Siz küçük bir baş yapın. Vedat bir tane de küçük bir baş oluştur.
şu
Kafası mı?
Ha, kafası. Hadi bakayım.
Yine yuvarlamam lazım arkadaşlar. Şöyle.
Hadi yine yuvarla bakalım.
Vedat çok böyle güzel yuvarlıyorsun ha. Ben hiç onu yapamazdım.
İnşallah doğru yapmışızdır arkadaşlar. Ama çok da küçük olmasın ha, Vedat biraz büyük yap.
Söylüyor. Biraz sıklaştır onu, sıklaştır. Heh, tamam. Hadi bakalım üstüne koyalım onu.
Bu da çok ağır ha. Yalnız güzel koy.
Vedat yerleştiriyor. Tamam. İşte bu.
Bir dakika, yanlarına birazcık kar koyacağım.
Şuraların yanlarına şuraya koyun bak. Şu gövdeyi güçlendirin bakalım.
Neyse bunları. Ben biraz
Evet. Zeytinleri ve havucu da yerleştirin. Havuç nerede?
Bir dakika. Zeytin pek yerleştirebiliyor.
Dur, ha, havuç da orada. Heh, tamam.
Aa. Arkadaşlar. Şunu da şöyle. Ver bakayım. Arkadaşlar. Son denemeler. Zeytine güzel bir şey yesim geldi.
Benim de burnumdu.
Evet, ben koyabilir miyim?
Burnu.
Şimdi de son olarak ağzını yapalım.
Hayır.
Yo, şey yapın. Şu kürekle de şu küreği de yandan saplayın bakalım.
Nasıl?
Getir.
Ya bozma bak, bozarsa seni.
Ha, bu olmadı.
Arkadaşlar olmasın.
Evet.
Ya da şöyle yapalım.
Hayır baba. Hayır.
Ay, yapalım yaparsın oğlum.
Topu daha neler.
Niye istemiyorsun ki Vedat? Bir de ne yapacaksın bana?
Tamam. Kardan adamımız oldu herhalde.
Ama
Bir dakika.
Hadi beraber bir fotoğraf
a, şu şu
Bir
çekilelim.
ağzı, ağzı ve elleri eksik.
dakika. Ellerini yapayım ben.
Bir de ben de ağzı.
Bir taş, iki taş, üç taş.
Tamam. Arkadaşlar. Lütfen bozulma. Rica ediyorum bozulma.
O, o olmadı bak.
Güzel. Evet.
Hı.
Nasıl baba?
Yine olmadı. Getir onu. Tamam, iyi böyle bence. Hadi bir fotoğraf çekilelim. Hatıra fotoğrafı.